Herkese merhaba. Çok güzel bir kahvaltılıkla karşınızdayım yine. Bugün sağlıklı bir kahvaltılık yapmaya çalışacağım. Tabii birazı sağlıklı, birazı sağlıksız diyebilirsiniz. Kızartma var çünkü yine işin içinde ama bunu fırında da yapabilirsiniz. Sadece o zaman malzemeler değişiyor. Ben pratik olsun diye bugün kızartmayı tercih ettim. Bunun fırınlı versiyonunu da paylaşacağım tekrar sizinle. Şimdi kefir kullanacağım ben bu tarifimde. Sabah uyandınız, acil pratik bir kahvaltı hazırlamak istiyorsunuz. Bunun için sağlıklı olsun istediğiniz için kefir koyacaksınız. Bu öyle bir kahvaltı, yani pratik olması açısından kızartıyorum. Şimdi çocuklarıma ben kefir içiremiyorum. Yani içiyorlar ama böyle çok hevesli, çok zevkli içmiyorlar. Ama bu yaptığım kahvaltılığı çok büyük bir zevkle yiyorlar. Aynı zamanda bu kefiri ayranın içinde de kullanıyorum ben. İşte içirdiğiniz ayranın içine çok az koyarsanız tadını değiştirmiyor. Çocuklar da anlamıyorlar bu şekilde. Kefiri kendim mayalıyorum, kendim yapıyorum. Bugünkü kefiri de dün geceden hazırladım. O yüzden kıvamı süt kıvamında. Zaten bunu videoyu izlerken göreceksiniz. Süte yakın, yoğurtla süt arasında bir kıvamı var. Bunun için daha az saatte mayayı süzüyorum. O zaman bu şekilde süt kıvamında oluyor. Yani onun saatini tamamen siz kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi hemen malzemelerime geçeyim ben. 2 tane yumurtam var. Kızartmak için yağım var. Bir çay bardağından biraz fazla kefirim var. Aldığı kadar un koyacağım. Bir çay kaşığı karbonatım var. Bir çay kaşığı tuzum var ve tadını çeşnilendirmek için ben bu şekilde sucuğu minik minik doğradım. Böyle bir kase sucuğum var. Şimdi videoyu izlerken göreceksiniz. Aldığı kadar un koyacağım. O kıvamı göstereceğim. Zaten kaşıkla ekleyeceğim için kaç kaşık kullandığımı da görmüş olacaksınız orada. Yani tamamen göz kararı yapılan bir şey aslında. Normalde ben bu şekilde ölçü kullanmıyorum. Rastgele koyuyorum ama bugün sizin için ölçmeyi denedim. Şimdi unu da birlikte zaten onu videoya yazacağım. Kaç kaşık un kullandıysam onu yazacağım. Malzemeler listesinde yazacağım. Size keyifli izlemeler diliyorum. Kolay gelsin. Afiyet olsun. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Dos, tres.